Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz seninle birlikte Zombie Chasers oynayacağız. Hadi oyuna girdim. Şimdi bir tane şey var. Canavarlar var. Onlardan içecek yapacağız. Bu biziz. Bu bizim çırağımız yani kısacası. Burada da su falan filan yapıyorlar. Yani orada şeker yapıyorlar kısacası. Şimdi bunu böyle yaptım. Dört oldu. Hadi bakalım girelim. Burada, burada bizim amacımız zombileri yakalamak. Zombilerden sumut yapacağız. Şeker falan filan yapabiliriz. Hemen yakaladım yakaladım yakaladım. Allah'ım ya Rabbim. Gidiyorlar gidiyorlar. Arkadaşlar kaçtılar. Bakayım da neresi yakın neresi uzak, oraya bakmam lazım. Derken çıktılar. Arkadaşlar yakalayacağım, yakaladım, yakaladım arkadaşlar. Hemen şu taraftakilere de bakalım. Bakalım kaçacak yerleri buraya daha yakın ama eğer öbür tarafa gidersek onlar oradan kaçabilir. Arkadaşlar nasıl olur? Arkadaşlar gidemiyor. Hemen şöyle şöyle şöyle, hadi hadi. Arkadaşlar olamaz. Bir, iki. Evet yakaladım ya. Aferin bana. Zombiler yakalandı. <coughs> Arkadaşlar reklam girdi. Durun. Reklam. Arkadaşlar reklamdan çıktık. Şimdi zombileri yakalamakta sıra. Şimdi biz içecek yapmak için bu zombilerden yararlanabiliyoruz. Olamaz. Abi tamam onlar kaçsın. Kaçarsa kaçsınlar. Oraya mı gideyim buraya mı gideyim? Kaçsın. Ben zaten şey yapmıyorum. Ya. Arkadaşlar yakaladım. Şimdi bakın ya solucan ya da uçanlara yakalanırsanız başınızı döndürebiliyorlar. O yüzden Arkadaşlar yakaladım ikinciyi de. Üçüncüyü de yakalayacağım. Yakaladım. Tamam, iyi. Arkadaşlar şimdi silahını değiştireyim. Çok güzel. Şimdi video izlemeyeceğim boş boşuna. Araba servisi yapacağım. Ve şeker yapacağım. İçecek. <clears throat> Evet, bulunmuş arkadaşlar. Hemen cicik. Allah, ne oldu? Heh. Şimdi bir tane de kullanırım herhalde. <coughs> Bunlar beyin yemeyi çok seviyorlar. Özellikle taze çürümüş beyni. Arkadaşlar bu arada bunlardan kartları da var. O yüzden ben bu oyunu bana arkadaşım öğretmişti. Oyun da çok güzel. Ben bunu önceden oynuyordum. Bak mesela solucana yakalandım. Solucanın gitmesi lazım. Olamaz. Yakaladım bunu da. Evet. Şimdi zombi kaç tane yakalamışım? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yakalamışım. Arabaya servise gideceğim. Arkadaşlar reklam girdi. Durun. Evet arkadaşlar. Şimdi yapmaya devam. Burada şeker yapıyorlar. Şimdi onlar için şey mağazaya girmem lazım. Ekip ay ekstra dedim yanlışlıkla. Epik ekip ekipman almam lazım. Şimdi buraya gideyim. Arkadaşlar burada onu alacağım. Bunlara gerek yok. Ekipmanlarım var zaten. E, ekstralar teklifi göster derken. Ha. O zaman sıkıcılara gireyim. Tanecik daha yaptım.
Biz şu an kaçıncı seviyedeyiz? Ay yeni zombi. Arkadaşlar reklam girdi hemen. Arkadaşlar devam ediyoruz. Buraya bir tane satın aldım. Evet. Yeni bir zombi. Cupcake mi? Ben onun çoktan yok olmuş bir hipster odasının olduğunu sanıyordum. Evet. Her insanlar bizim çıkardığımız şeye alıyor. Sanki bağımlı olmuş gibiler. Şimdi merak ettim. O zombi nasıl? Şey. Şu alayım ben. O zombiyi çok merak ettim. Çok çirkin arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi. Ben çok sevdim mesela. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz. Burası bayağı yakın. İnşallah pembeli gelir. İkili vuruyor. Arkadaşlar zombileri yakaladım. O küçük çok tatlıymış. Araba servisine basalım. Araba servisine yaptıracağım. Şunları, şunları yapıyorum. Hemen yaptığım gibi zombiler bulundu dedi. Ve buna bakıyorum otuz dördüncü Cowboy şapkası. Dur ben mağazaya girmeyi unuttum. Ekstralar. Cowboy şapkası. Bu dursun. Hemen zombiler bulundu dediği yere geçelim. Şu pembe çok tatlı olduğu için ben şu pembeyi hep yakalamak istiyorum. Hayır. Olamaz. Arkadaşlar Allah'tan yakalayabileceğim de bunun mesafesi çok uzun. Arkadaşlar Allah'tan bir tanesini yakaladım.
Arkadaşlar uyuyor. Aferin. Ne dur. Evet şimdi kaç tane yakalamışız? Dört tane. İyi bence. Hep reklam izle falan çıkıyor. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bu arada çok reklam girip durduğu için hep durdurmak zorunda kaldım. Şu daha fazla. Ama ismi neymiş onun? Fazla malzeme lazım yani. Son bir tur daha oynayayım arkadaşlar. Sonra videoyu kapatırız. Bu oyunu çok sevdim. Bu arada oyunu tavsiye edebilirim. Arkadaşlar yakaladım. Şöyle inşallah pembelidir. Bakıyoruz nereden neresi daha yakın, nereden neresi daha uzak. Burası çok yakın. İlk önce burayı şöyle yapmam lazım. Arkadaşlar yakaladım. Evet arkadaşlar buton sordu. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.